Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Barbie'nin Benim Tarzım adlı pespembe evini birlikte inceleyeceğiz. Evet, ilk başta hep birlikte şöyle kapıya bir göz gezdirelim. Çok güzel işlemeleri var. Buralar beyaz. Açık pembe gibi gözünebilir biraz. Söyleyeyim. Hmm, evimiz beyaz. Beyaz ve koyu pembe renklerinden oluşmakta. Çok güzel, çok tatlı bir ev. Burada iki tane Barbie simgesi var. Koyu pembe, güzel bir B harfi, kapının kulpu. Çok güzel, çok tatlı bir kapı. Hadi içeri girip evin içini tanıyalım. Şimdi haydi evin içine kapımızdan girelim. Şimdi ilk olarak evimizi şöyle bir göz gezdirelim. Merdiveni üst kata buradan çıkılıyor. Şimdi haydi salon eşyalarını düzmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, salonumuz yine çok tatlı. Arka taraf böyle çok güzel şömineli, minderli, abajurlu, çok güzel. Pembe bir avizesi var. Şunu yakından göstereyim. Dalgalı bir deseni var. Hadi şimdi mutfağa geçiyoruz. Çok güzel. Evet, hadi burayı da düzelim.
Evet arkadaşlar, mutfağımızın da içini düzdük. Çok güzel oldu. Pırıltılı bir masası, iki tane sandalyesi var. Burada çok güzel pembe tabağı ve çatal kaşığı var. Çok güzel. Ee, arkadaşlar bu evin içinden iki tane avize çıkmıyor. Ee, bu avize salona da takılıyor. Gördüğünüz gibi salona da takılıyor, mutfağa da takılıyor. Takmak için şuradaki askılığı var. Şurada asma yeri var. Evet, çok güzel. Ee, evcilik videolarında burası buzdolabı ama e, ben evcilik videolarında bunu sadece e, mutfak eşyalarını koymak için bir dolap olarak kullanacağım. Buzdolabımız burada. Hadi üst kata çıkalım. Evet, üst katta ilk olarak banyodan başlayacağız. Haydi düzelim orayı da. Evet arkadaşlar, e, buranın eşyası çok azdı. Çünkü çoğu eşya gördüğünüz gibi duşakabin ve kağıt havlu. E, zaten buraya birleşik. O yüzden bir tek klozeti koydum. E, gördüğünüz gibi. Fayansları pembe. Mutfak dolabı. E, ben e, mutfak dolabı ve banyo dolabını yapmadım. Onları resim olarak kullanacağım. Daha çok pratik geldi bana. Gördüğünüz gibi burada tuvalet kağıdı var. Bunu da kendim yaptım hepsini dediğim gibi. Klozet, duşakabin. Duşakabin şöyle. Ee, görüyorsunuz. Şurada havlusu var. Şuradan açılıyor. Düştü. İçeride şurada gördüğünüz gibi su akan musluk var. Evet. Çok güzel bir banyo. Buraya sticker yapıştırdım. Hadi. Balkonlu güzel banyomuzdan ayrılıp artık en sevdiğim oda olan yatak odasına geçiyoruz. Hadi burayı da döşeyelim.
Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir şekilde burayı da döşedik. Çok güzel oldu. Halısında Barbie yazıyor. Buralar e, mor değil, lacivert mor gibi gözüküyor kamerada. Çok güzel bir abajurumuz var. Barbie geceleri kitap okuyabilir bununla. Buradaki kitap değil, bilgisayar. Ters döndüğü için anlaşılmadı. Bilgisayar bu. İçi açılıyor. Şöyle çok güzel. Burada Barbie bebeğimiz var. Barbie bebeğimiz yatağına oturmuş, dinleniyor. Bugün herhalde çok çalıştı, yorulmuş. Ee, burada giyinme dolabı var ama evcilik videolarında tabii ki de bu giyinme dolabını kullanmayacağım. Bunlar resim. Onun yerine e, ben e, birkaç ay sonra e, eğer temin edebilirsem Barbie'nin giysi dolabı e, evcilik videolarımızda kullanılacak. Şimdi hadi en üst kattaki gördüğünüz şu çatı katında Barbie Ken'in resmi var. Süsler var. Evet arkadaşlar, evimiz bu kadardı. Ama ben çok hoşuma gitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.